Beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Neml Suresi 69 ile 75 ayet. Bölüm 5. Bismillahirrahmanirrahim. 27 En-Neml 60. Onlar mı hayırlı, yoksa gökleri ve yeri yaratan, gökten size su indiren mi? O suyla, bir ağacını bile bitirmeye gücünüzün yetmediği güzel güzel bahçeler bitirdik. Allah'tan başka bir tanrı mı var? Doğrusu onlar sapıklıkta devam eden bir güruhçur. 61. Onlar mı hayırlı, yoksa yeryüzünü oturmaya elverişli kılan, aralarından, yer altından ve üstünden nehirler akıtan, arz için sabit dağlar yaratan, iki deniz arasına engel koyan mı? Allah'tan başka bir tanrı mı var? Doğrusu onların çoğu, hakikatleri bilmiyorlar. 62. Onlar mı hayırlı, yoksa darda kalana kendine yalvardığı zaman karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren, sizi yeryüzünün hakimleri kılan mı? Allah'tan başka bir tanrı mı var? Ne kadar da kıt düşünüyorsunuz. 63. Onlar mı hayırlı, yoksa Bir şey değildir. 69. De ki, yeryüzünde gezin de, günahkarların akıbeti nice oldu, görün. 70. Resulüm, onların yüzünden tasalanma, kurmakta oldukları tuzaklardan ötürü sıkıntı duyma. 71. Onlar, eğer doğru sözlü iseniz, söyleyin bakalım, bu tehdit ne zaman gerçekleşecek? Derler. 72. De ki, çabucak gelmesini istediğiniz şeyin, azabın bir kısmı herhalde yakında başınıza gelecektir. 73. Şüphesiz Rabbin, insanlara karşı lütuf sahibidir, fakat insanların çoğu şükretmezler. 74. Rabbin elbette onların kalplerinin gizlediklerini de, açığa vurduklarını da bilir. 75. Gökte ve yerde göze görünmeyen hiçbir şey yoktur ki, apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda bulunmasın. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.